Arkadaşlar merhaba. Ee, sürprizim buydu. iki bin metrelik yükseklikteyiz. Hava bayağı bir sisli. Çok heyecanlıyım, çok mutluyum ve bir o kadar da korkuyorum.
You have to ride here?
Paraşütler de hazırlanıyor. Ben biraz sizi şuraları bir gezdireyim. Buradan atlayacağız. Manzara müthiş. Ee, çok sabırsızlanıyorum. Daha demin hava biraz kapalı, bayağı bir kapalıydı. Şimdi bayağı bir açtı hava. Fethiye, Ölüdeniz, Babadağ, rakım iki bin ve yabancı bir arkadaşımız da var. Oo, çok heyecanlıyım. <laughs> Kalpten gidebilirim.
Abi aynen ipe basmazsak var ya harika olur.
Aa, basıyorum değil mi?
Aynen.
Basmayalım sonra yukarıda var ya, eyvah eyvah. Uçuyorken yemin ediyorum.
Bu kadar ince ipler tutuyor mu ya böyle?
Süper abi. Tamam mı işin?
<laughs> Tamam tamam.
İşin hadi kapat monopodunu.
Güzel. Heyecanlıyım.
Ben de şöyle kapat yaptım. Ya şeyin ortasında.
Ha? Ha. Ya YouTube'da paylaşacağım. Nerede paylaşacağım?
Yürüyorsun sonra koşuyorsun.
Yürüyorum, koşuyorum. Koşmama izin verecek mi paraşüt?
Verecek, sen sadece oturmuyorsun.
Tamam. Otur dediğinde otururum.
Aynen.
Allah'ım sana geliyorum ya Rabbim.
Şu açıya gideceğiz, tamam mı? Hafif sollu açıya gideceğiz.
O tarafa tamam. Elim ayağım titriyor lan daha uçmadan. Harbiden elim ayağım titriyor. Ha.
Bir şey yok ya. Erkek adamsın.
Sen Üçe kadar sayacağım.
Ne? Bu senin omzumdan mı çıktı?
Bir şey olmaz onunla.
Hiç mi yürek yemedin ya?
Ha?
Üçe kadar sayacağım.
Yo yo şu şu.
Üçte hareket et. Lan bir şey olmaz.
Ha. Üçe kadar sayınca ne ya?
Görmedin mi Albi'yi ya, İtalyan arkadaşı adam çıt çıkartmadı.
Ondan sonra öne doğru yürüyeceğiz. Sonra koşacağız. Tamam.
Elim ayağım titremeye değil. <laughs> Tit, ayağımın titrediği belli oluyor mu? Videoda.
Abi her tarafı titriyor şu an var ya.
<laughs>
Abi bir, bir iki adım böyle arkaya doğru hadi.
Şaka yapıyorum.
İp takılmasın. Hazır mısın?
Değil. <laughs>
Hazır olalım. Hadi bir, iki, üç, yürü. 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 Koş bakayım yavaşla. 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 Koş şimdi. Koş şimdi öne doğru.
Allah yapma lan. Ananı s- Oo.
Oha! Lan! Oo! Oo! Öyle deme, öyle deme, öyle deme. Ha, oo! Gerçek lan bu. Oo. Şöyle. Oo, Allah'ım, bu ne? Hiç böyle tahmin etmemiştim. <laughs> Uy.
Sen kendini görürsün, nasıl rahat edeceğini, nasıl konforlu yapacağını ona göre bir sonraki. Ben uçuşta kaçmasın diye söyledim.
Aynen. Ya soğukluğunu geçtim de. Lan oğlum.
Bak bu sallantılardan bahsediyorum.
Nasıl yani?
Sallantı olan sallantılar var ya.
Ha.
Bunlar bazen çalışıyor.
Ha. Güneş, güneş neredesin? Buradan herkese selamlarımı iletiyorum.
Ben çok şey yapıyorum. Bak bu kadar rahat oturup.
Ha.
Şey yapabilirsin.
Ya, ya. Merhaba arkadaşlar. Ee, bu deneyimi ilk defa yapıyorum. Ee, yılın ilk günü. Oh my god. Merhaba arkadaşlar. Ee, yeni yılımızı kutluyorum. Gökyüzünde kutluyorum. Ee, aşırı çok heyecanlı bir şey bu. Yani nasıl mutlu olduğumu e, anlatamam. Şeyimdir bunu. Yani gökyüzünde uçmak, özellikle yeni yılın ilk günü uçmak apayrı bir zevk verici. Ee, yani şu anki ben ben değilim. <laughs> Videoda da bunu söylemiştim Instagram'daki videomda. Ee, yaklaşık bir üç yüz metrede varızdır muhtemelen. Bir üç yüz civarı. Ee, manzara Efsane zaten manzaraya sürpriz yok. <laughs> Yani uçaktan bakınca farklı ama eee, yani paraşütle bakınca bambaşka bir zevki var. Yani uçağa ilk bindiğimde de çok korkuyordum. Yani yamaç paraşütü nasıl bir şey oluyor bilmiyordum. Ee, bu benim çocukluğumdaki bir hayalim. İmkansız diyordum çocukluğumda ama imkansız diye bir şey yokmuş. Bunu bir kere daha öğrenmiş oldum. Oo, maşallah yollar mollar.
Bir saniye.
Yani daha artacak mı onu merak ediyorum. Çok üzüyorum. Ya. Evet, evet, evet. Adam orada çıktı. Yani bir binanın, bir binadan aşağı baktığında bir şey olacak, bir de şey olmuyor.
Altı yok. Burada bir ileri gidiş hissiyatı var. O yüzden serbest paraşütle yamaç paraşütü çok farklı.
Ha. Serbest uçuş nasıl oluyor? Ha. Ne diyor da? Sen niye böyle bir şey?
İçinde değişik.
Sen niye bir şey başını Lan. Oo.
Yok.
Oo. Re. Abo. Oo. Oğlum. Oğlum, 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 oğlum. Altıma sıçarım lan bak. Oha lan. Allah. Lan. Abo. Lan ne yapıyorsun oğlum? Lan. Oh. Oğlum güzel dedik ama. Gel. Lan tamam başım döndü. Tamam tamam. Dur. Bir nefes alayım. Lan oğlum oğlum oğlum.
Nasıl?
<laughs> İyi mi diyeyim kötü mü diyeyim bilemedim ki. Oh. Oh. Of. Ee, yaparken yani ya lan oğlum lan düşeceğiz lan oğlum lan lan. Oha oha.
Müdür, müdür nasılsın?
Ha? Oo, oğlum. Oğlum sen beni öldürmeye mi çalışıyorsun?
Oo. Abi. <laughs> Aşağıda Sergin, yukarıda abimsin. Ne yapıyorsun lan? Oğlum ya yapma bana bunu. O ne lan?
Oba!
Hoş geldin abi.
İyi, siz ne yapıyorsunuz? Pardon, bardağı görünce şuurumu kaçıp kaybettim. <laughs> Ayağa kalksana oğlum sen de.
Kaskı çıkar bir kaskı.
Kalk.
Hala elim ayağım titriyor, yemin ediyorum.
Ne yapıyorsun?
Oh. Aa, şükürler olsun. <laughs> Oh.
Nasıldı?
Ha.
Dert dinlemeye benziyor mu?
<laughs> Dert dinleme yok.
Bana bak. Bak bak. Kesinlikle benzemiyor değil mi?
Benzemiyor, yok yok.
Harika.
Of.
Harika.
Ben anlatayım, sen dinle abi.
Sen şimdi.
<laughs> Süperdi. Arkadaşlar çok güzel bir şeydi. Kanat, kanatımı da aldım. Ee, hani videoda ne söyledim hiçbir bilmiyorum. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Ee, yani yarın öbür gün birisi bana paraşüt yapacağım dese ee, ne derim hiç bilmiyorum. Hani nasıl heyecanı, korkuyor falan anlatırım ama onun haricinde ne derim bilmiyorum, bilemiyorum.